Herkese merhaba, hoş geldiniz. Umarım herkes çok iyidir. Bugün ikiz alev dual ruhunuzla ilgili ne bilmeniz gerekiyor? Buna bakacağız. Ve önce onun güncel enerjisiyle başlayalım. Tarot kartlarıyla bir bakalım. Bakalım güncelde ne yaşıyor? Çatışmaların içerisinde güncelde. Ama bir konuda zafer kazanmış. Ve geçmişte dengesiz davrandığının iyice farkına vardığı günler. Aslında geçmişte ikiz alev dual ruhuna karşı oldukça fazla dengesiz davranmış. Bunun farkına yeni yeni varıyor. Ve bu sıralar aslında hayat onu oldukça yormuş ve zorlamış. Bu neden sallanıyor? Bir saniye. Evet, pardon. Hayatın onu iyice yorduğu, zorladığı bir dönemden geçiyor. Ve aslında tekamül ediyor. Tekamül ettiğinden dolayı işte geçmişte yaptığı dengesizliklerin, geçmişte ortaya koyduğu çelişkilerin yeni yeni farkına varmış. Çünkü geçmişte çok pinti bir enerjide davranmış. Çok fazla pinti bir enerji çalıştırmış. Aslında oldukça verici olabilecekken tam tersine pinti bir enerji çalıştırmış. İkiz alev dual ruhuna karşı. Aslında burada şöyle bir tablo da var. Bir tane olumlu bir adım attıysa eğer ki geçmişte, bunu böyle sıfırlayacak birçok olumsuz şeyler de yapmış olabilir. Ve aynı zamanda duygularını saklamış olabilir. Aslında için için yanıp tutuşmaktayken hiçbir duygusu yokmuş gibi davranmış olabilir. Ve işte o bu yolculuktaki tekamülünde zorlandığı zamanlardan geçiyor. Zorlanıyor.
Ve karşı tarafın, yani sizin çok fazla sabrettiğinizi biliyor. Toprak Kraliçesi. Çok sabretmişsiniz. Çok fazla. Bunun farkında. Hatta belki de ikiz alev dual ruh dişili kaybettiğini düşünüyor. Yani çünkü o kadar bekletmiş ve yormuş ki kendisiyle çelişmiş, dengesizlikler yapmış. Bir adım ileri gittiyse 3 adım geri gitmiş. Ve aslında burada bir zafer dedim ama aslında burada zafer kazandığını zannetmiş. Ama hayır, zafer kazanmamış. Belki bazılarınız iletişim kurdu ama yani kavgayla bitti. Anlaşamadınız. Belki birbirinizi kırdınız. Daha çok o belki sizi kırdı. Ama bunun da farkında. Yani farkına iyice vardığı günler. Belki iletişim kurmadınız ama sizin bu iletişimi beklediğinizi zaten enerjisel olarak aslında hissediyor. Ve sizi üzdüğünü hissediyor. Bunun farkında. Kendi pinti enerjisinin farkında. Hatta böyle kendini sorguladığı bir dönemde. Neden bu kadar pinti davrandım ona karşı diye düşündüğü bir dönemde. Belki siz de böyle düşündünüz. Yani herkese, diğer herkese karşı iyiyken niye bana bu kadar kötü, niye bu kadar kırıcı diye düşündünüz belki. Aynı düşünceler şu an onun da aklından geçiyor. Yani aynı düşüncelerin onun da aklından geçtiği bir süreç. Bunlar burada kalsın. Yeni bir deste aldım. Çok güzel. Şimdi ondan devam edelim. Peki arka planda neler oluyor? Arka planda ne gibi gelişmeler oluyor hayatında? Sizin bilmeniz gerekenler. Onun hayatında, arka planda ne gibi gelişmeler, değişiklikler oluyor? Evet, çok güzel. Aslında tohumları ekmiş. Belki bunu yeni yaptı. Yani şöyle bir mesaj. Aslında adım atmak için gerekli tohumları ekmiş. İletişim kurmak için gerekli tohumları ekmiş. Şimdi şöyle bir şey oldu. Bilmiyorum buna herkes uyumlanır mı ama çok yakın bir zamanda, yani bunu ben kendim de hissettim. Bu biraz sallanıyor bugün, niye anlamadım, kusura bakmayın. İkiz alev dual ruhlar, yani karşı taraf eril enerji sanki iletişime geçecekmiş gibi oldu. Yani bunun hissiyatı çok fazla geldi açıkçası bana. Hani böyle geçti geçecek, bir mesaj attı atacak bir şekilde veya aradı arayacak. Böyle bir adım atacak gibi oldu ama Bu böyle beklenilen gibi gerçekleşmedi sanki. Bilmiyorum, buna kimler uyumlanacak. Yani benim için şöyle oldu. Bir adım oldu ama hani iletişim olarak olmadı. Onu söyleyebilirim. Yani beklenilen adım beklenildiği gibi gelmedi yakın zamanda. O yüzden arka planda neler olduğunu merak ediyorum. Aslında o iletişimin, o adım atmanın, eyleme geçmenin tohumları atılmış arka planda. Ve huzur ve dinginlik için meditasyon dedi. Eril enerji kafasını topluyor olabilir, kafasını toparlamaya çalışıyor olabilir. Belki gerçekten meditasyon yapan eril enerjiler de var. İkiz alev dual ruh. Ben burada <laughs> bir an konuşamadım. Eril dişil dediğimde bunu cinsiyet olarak algılamayın lütfen. Ve tutkuya teslim olun dedi. Evet. Dişile karşı tutkusu aslında arka planda o kadar yükselmiş ki bunu artık baskılayamıyor. Ama bu tutku sadece cinsel olarak değil. Yani onunla konuşma, yani o kadar konuşma isteği içerisinde olabilir ki yani bir eyleme geçme tutkusu olabilir. O eyleme geçmenin ateşi, fitili atılmış olabilir daha doğrusu. Dişil enerji hayatında gerçekten istediği bir döneme girmiş iyice. Bir tane daha. Ve kalbi iyileştirmek için olumlama dedi. Bakın resmin güzelliğine bakın. Yani aslında eril enerjinin kalbi açılıyor. Kalp çakrası açılıyor. Zaten kalp çakrası blokajı olduğu için karşı tarafa, yani dişile duygularını ifade edemiyordu. Duygularını bastırıyordu. Duygularından kaçıyordu. Hatta belki bazılarınız için hani seni sevmiyorum bile dedi veya bir başkasını seviyorum bile demiş olabilir. İşte bunlar kalp çakrası tıkalı olduğu için, blokajlı olduğu için. Aslında muhteşem bir sevgi yatıyor kalbinde ama bunu hissedemiyor bile olabilir. Çünkü kalp çakrası blokajlı. Ama artık işte arka planda kalp çakrasındaki blokajlar, tıkanıklıklar açılıyor. Hatta bazıları yine hem meditasyon yapıyor olabilir hem olumlama cümleleri kullanıyor bile olabilir yani. Bir tane daha. Ve havanın sihiri. Hava elementi. Zaten kalp çakrası hava elementiyle bağlantılıdır.
İşte o hava elementinin de yükselmesi, hava elementi iletişimle de bağlantılıdır. İletişime geçmek için kalp çakrasının biraz daha iyileşmesi gerekiyor. Yani demek ki ilahi sistem bunu istiyor. Yani bunu istiyor olabilir. İşte o yüzden hava elementin biraz daha artacak olabilir eril enerjinin. Sonrasında iletişime geçecek olabilir. Bu süreçte kalp çakrasındaki o tıkanıklıklar, blokajlar da açılıyor. Arka planda bu şekilde geldi. Evet. Ve desteğinde de, desteğin enerjisinde de Gaia ile bağlantı kurmak, topraklanmak, yani sağlam adımlar atmak. Böyle bir adım atıp geri çekilmek değil, sağlam adımlar atmak. Belki de bu yüzden hala beklenen iletişim kurulmamış olabilir. Eğer buna uyumlanıyorsanız belki iletişim kuruldu ama beklediğiniz gibi olmadı. Belki o beklenilen iletişim böyle geldi gelecek diye hissettiğiniz iletişim gelmedi veya daha böyle farklı bir versiyonda oldu. Direkt iletişim değil ama belki bir işaret gönderdi. İşte bu sefer sağlam bir adımla gelmek için belki biraz daha bekletiyor olabilir. Peki. Bunlar kalsın. Hiç toparlamayacağım. Ruhsal olarak ne yaşıyor? Ruhsal alemde ne durumda? İkiz alev, dual ruh, eril enerji. Yani Matrix, ikiz, dual ruh henüz uyanışa geçmemiş veya da uyanışa geçtiyse bile dişil kadar ileri seviyede olmayan taraf. Eril enerjiyle bunu kastediyorum. Bakalım. Akaşik kayıtlar ve sessiz anlayış dedi. Yani aslında aranızdaki bu bağlantıyı sezdiği, hissettiği de böyle daha derinden hissettiği. Zaten kalp çakrası açılmaya başlayınca onu daha derinden hissetmeye de başlar. Ve bir rüya görebilir mesela, rüyalar görebilir, işaretleri alabilir. Eğer işaretleri hiç fark etmiyorsa bile fark etmeye başladığı bir dönemde olabilir artık. Sessiz anlayıştan bahsediyor akaşik kayıtlar. Yani rüyasında ikiz alev dual ruh dişili görebilir. Onunla olan bağlantısını, bağını görebilir. Geçmiş yaşamlarını görebilir. Belki geçmiş yaşam olarak farkına varmayacaksa bile çok etkileneceği bir rüya görebilir ikiz alev dişiyle ilgili, ikiz alev dual ruh.
Hatta araştırmalar yapmaya başlayacak olabilir. Ve bakın kayıp ve yokluk dedi. Korku, mağduriyet. Çok fazla korku çalıştırdı. Mesela geçmişte dişile karşı çok kırıcı, sert davrandıysa, önüne duvarlar ördüyse dişili artık kaybettiğinin korkusunu yaşıyor olabilir. Yani acaba kayıp mı ettim diye korku çalıştırıyor olabilir. Ve onun gerçekten yokluğunu hissediyor. Dişil enerjinin yokluğunu hissediyor. Belki siz bir süredir onun enerjisini hissedemiyordunuz. Böyle durumlarda genelde o bir süreç yaşıyor olabilir. Yani onun enerjisini hissedemediğiniz dönemlerde o bir süreçten geçiyor olabilir. Veya da o uyanışa geçiyor olabilir. Veya da siz dinlenmeye alınmış olabilirsiniz. Eğer hissedemiyorduysanız o sizin enerjinizi yokluk olarak hissetmiş. Yani sizi kaybettiğini hissetmiş. Sizi kaybettiğine belki inanmış. Bunun için korku çalıştırmış olabilir. Ve mağduriyet, ben onu hep mağdur ettim diye düşünüyor olabilir. Yani ruhu bunun farkında. Ruhsal olarak baktık. Ama bakın netlik dedi. Netlik. Yanılsamadan kurtulma, planlama dedi. Bu sefer hani burada da bu destenin enerjisinde Gaia ile bağlantı kurmak demişti. Yani topraklanmak, hani böyle toprak elementi daha güvende olur, daha sağlam. Ve bu sefer burada da netlik çıktı. Yanılsamadan kurtulmak. Önce bir kendisi yanılsamadan kurtulacak. Yani dişil onun için ne ifade ediyor? Aslında dişile hep değersizlik yüklemiş olabilir. Daha doğrusu aynalamış olabilir. Ama artık bu konuda kendisi de netliğe varacak olabilir. Yani kendisi önce yanılsamadan kurtulmak. Dişilin kendisi için ne kadar önemli, değerli olduğunu artık anlamak, bu konuda bir netlik yaşamak ve adım atmadan önce de planlı hareket etmek. Net olarak bir adım atma isteği içerisinde. Ve bakın yine aynı şey burada da geldi. Kalbin iyileşmesi. Burada da kalbini açmak dedi. Derin bağlar ve suyun nimetleri. Aradaki derin bağ, bakın numarada 11. Aradaki derin bağı hissetmek, ruhsal bağlantıyı hissetmek ve gerçekten kalp çakrasındaki blokajlar, tıkanıklıklar artık açılıyor. Açılıyor. Erilin, yani ikiz alev dual eril enerjinin kalp çakrasındaki blokajlar açılıyor. Ve siz bunun işaretini alabilirsiniz. Nasıl alabilirsiniz? Su elementiyle ilgili bu işaret size gelebilir. Çünkü burada suyun nimetleri dedi. Mesela siz bir deniz resmi görebilirsiniz veya denizli bir şehirde yaşıyorsanız denizin kendisini bizzat görebilirsiniz veya suyu görebilirsiniz. Rüyanızda görebilirsiniz, işaret olarak alabilirsiniz. Eğer ki suyu hani bu şekilde işaret olarak alırsanız Bu açılıma da uyumlanmış olabilirsiniz. Yani mutlaka deniz görmek değil, işte bir dere görmek veya sesini duymak mesela. Mesela bir meditasyon yapıyorsanız su sesini duymak. Bu size bir işaret olsun. Yani onun kalbi açılıyor, kalp çakrası blokajlardan arınıyor. Bunun teyidini alabilirsiniz. Ama hani ben böyle söyledim diye mutlaka böyle olacak diye bir şey yok. Ama bunu da görürseniz, bir suyla ilgili bir işaret görürseniz de bunun böyle olduğuna hani inanabilirsiniz. Ve meleklerden gelen yardım dedim. İlahi rehberlik, sevgi dolu destek. Aslında eril enerji uyanışla destekleniyor. Zor zamanlardan bile geçiyor olsa aslında destekleniyor. Melekler ona yardım ediyor. Ve aslında ilahi rehberlik alıyor. Mesela hani işaretleri şimdiye kadar görüyorsa ve fark etmiyorsa veya fark ediyorsa bile hemen böyle görmezden geliyorsa artık bunu yapamıyor. Çünkü bu konuda ilahi rehberlik aldığı zamanlar başlamış. Meleklerden ona yardım geliyor. Daha çok işaret gönderiliyor. Yani artık görmezden gelemeyeceği kadar daha sık işaret, daha çok işaretler alıyor olabilir. Çünkü artık yani uyanışa geçtiyse bu uyanışta hızlanması için, uyanışa henüz geçmediyse artık uyanışa geçmesi için ve sevgi dolu destek. Evet. Ruhsal olarak da bu şekilde. Ve bakın, desteğin enerjisinde de ruh ikizleri geldi. Ebedi bağ dedi. Evet. Mesela bakın bu kelimeyi görecek olabilir. Mesela ikiz alev kelimesini veya dual ruhu görmese bile işte ruh ikizi, ikiz ruh, işte ruh eşi mesela, hani onlar direkt ikiz alev dual ruh diye çoğu zaman bilmiyorlar ama hani ruh eşi, ruhsal bağlantı, ruhsal aşk, işte ruh ikizi gibi gibi bu kelimeleri görecek ve hani böyle bir anda ruh ikizi, bu ne demek acaba veya ruh eşi ne demek gibi hani bunlar üzerine düşünecek, araştırma yapacak olabilir dişiyle ilgili özellikle. Bunu sorgulayacak olabilir. Yani hani işte unutamadığı birisi var. Bu niye unutamıyor? Acaba bir ruh eşi olabilir mi? Ama onlar direkt hani ikiz alev dual ruh diye düşünme ihtimali birazcık zor. Yani eğer zaten uyanışta değilse. Ama en azından ruh eşi olabilir mi veya ikiz ruh, ruh ikizi olabilir mi gibi bunlara bakacak olabilir. Peki bu gölge kartlardan da alacağım. Bakalım. Bunu da direkt ikiz alev dişil için. İkiz alev dişile ne gibi mesajlar gelir? İkiz alev dual ruh dişile, ikiz alev dual ruh erile ilgili nasıl mesajlar gelir? Bir bakalım.
The aha moment dedi. Yani aydınlanma yaşayacağı bir zaman sevgili dişil. Sen yani siz bir aydınlanma yaşıyorsunuz onunla ilgili ve bu böyle güzel bir aydınlanma. Bir şeyi fark edecek olabilirsiniz. Mesela o sizi takip edecek, gizli gizli takip edecek olabilir. Hani ya sosyal medyadan ya başka bir şekilde ve siz bunun işaretini çok net bir şekilde alacak olabilirsiniz ve bir aha yani beni takip ediyor gibi bir şeyin farkına varacak olabilirsiniz. Ve sizin aklınıza çok güzel bir fikir gelecek olabilir. Ve siz onunla ilgili bir duru görü mesajı alacak olabilirsiniz. Bu bir rüyada da olabilir. Ruhani bir rüya, ilahi bir rüya görebilirsiniz. Veya çok böyle ruhani bir işaret alacak olabilirsiniz. Yani gerçekten böyle çok net, çok ruhsal olarak kuvvetli bir işaret alacak olabilirsiniz onunla ilgili. Özellikle iletişime geçmeden önce böyle bir işaret gelecek olabilir size. Ve siz birisinden bir yardım görecek olabilirsiniz. Çok yakın çevrenizden birisi size bir destekte, yardımda bulunacak olabilir. Ve bu da genel olarak hayatınızda size iyi gelecek olabilir. Ve artık siz iyileşmeye başlıyorsunuz. Biraz geri çekilip kendinize dönüp iyileştirmeniz gereken konuları iyileştirmeye başlıyorsunuz. Belki de siz de tam bunu yapmaya başladığınızda veya bunu yaparken zaten yapıyorsanız işte o zaman beklenen iletişim kurulacak olabilir. Evet. Ve gelmekte olan bir şey var. Desteğin enerjisinde de bu çıktı. Gelmekte olan bir şey var. Kadersel bir adım geliyor. Desteğin enerjisi bu şekilde geldi. Peki. Bu desteği de çıkarttım. Buna da şunu soralım. İkiz alev, dual ruh, eril enerji. Dişille ilgili neler düşünüyor bu sıralar? Ne düşünüyor?
Hey. Aşk. Aşık olduğunu düşünüyor. Yani şöyle aşık olmak aslında kalbindeki aşk uyanıyor ve bunun üzerine düşünüyor. Dişile karşı kalbindeki aşk uyanıyor erilin ve o bunu düşünüyor. Ya ben bu aşkı nasıl bastırmaya çalıştım? Nasıl bunca zaman görmezden geldim diye düşünüyor. Ve tam şu anda da ezan okunuyor bakın. Ve o benim evim diyor, evim. O benim evim. Ben ondan vazgeçemem ki, istediğim kadar kaçayım. Ve işaretler alıyor ve artık bu işaretlere dikkat ediyor. Bu görmezden gelmiyor artık. Dişiyle ilgili işaretler alıyor. Bu işaretleri artık görmezden gelmiyor. Tam tersine dikkat kesiliyor. Ve eril enerji dişilin içindeki çocuğu sevmiş aslında. Yani tabii ki her açıdan çok sevmiş ama onun içindeki çocuğu görebilmiş daha doğrusu. Dişilin içindeki çocuğu görebilmiş. Ve dişili çok saf görüyor, masum görüyor. Bir yandan da kendi içindeki çocuk da, yaralı çocuk da iyileşiyor onun. İçindeki o yaralı çocuk da iyileşmeye başlamış. Ve bunun da yansımalarını tabii ki dişile gösterecek. Düşüncelerinde bunlar var. Ve aldığı işaretleri de düşünüyor. Dişiyle ilgili niye bu kadar işaret alıyor? Belki ismini sürekli bir yerde görüyor. Belki ortak bir şeyiniz varsa sürekli karşısına çıkıyor. Yani bir işaret alıyor sürekli. Evet. Şimdi şunları şöyle bir hızlıca toparlayayım. Ve sevgili dişil enerji için tavsiye isteyelim. Bakalım melekler nasıl tavsiye verirler sevgili dişil enerji için. Sevgili dişil enerji, sizin için meleklerin tavsiyesi nedir bu süreçte? Çok fazla düştü.
Haklı olma gereksiniminden vazgeçin. Özellikle de bir iletişim kurulduğu zaman. Yani haklı olduğunuzu hani böyle göze sokmaya çalışmayın. Ve kalkanlarınızı indirin dedi. Belki bazılarınız çok kırıldı gerçekten. Ve bir iletişim olduğu zaman karşı tarafa duvarlar örmeyi. Yani böyle bir plan yapıyor. Sert davranmayı belki planlıyor ama hayır, buna gerek yok. Duvarlar örmene de gerek yok. Haklı olduğunu böyle karşı tarafın gözüne sokmana da gerek yok. Zaten o bunun bilincinde olarak gelecek. Ve beyaz cadı kartı, ışık olun. Kalkanlar değil. Haklı olma gereksinimi değil. Sen ışıksın, ışık ol ve ışık olduğunu karşı tarafa göster. Ve kendi hayatında da sen bir ışıksın. Ve bunun farkına var, buna göre davran. Ve toprak ana, sevildiğinizi ve rahatladığınızı hissedin. Aslında sen çok seviliyorsun ve rahatlamaya ihtiyacın var. Eğer gerginsen rahatlamaya ihtiyacın var. Spiritüel deneyimlerden feyz alın. Şimdiye kadar siz birçok deneyim sahibi olmuşsunuz. Ruhsal olarak uyanışta ilerlemişsiniz. Bunlardan feyz alın. Geçmişte yaşadıklarınızdan feyz alın. Ve bilinmeyene güvenin dedi. Bilinmeyene güvenin. Şu anda siz bir şeylerin bilmiyor olabilirsiniz. Arka planda neler olduğunu bilmiyor olabilirsiniz. Ama bilinmeyene güvenin. Arka planda her şeyin aslında veya görünürde de, hem görünürde hem arka planda görünmeyen de her şeyin olması gibi, olması gerektiği gibi olduğuna güvenin. Bir şeyleri bilmemek sizi rahatsız ediyorsa bile bilinmeyene güvenin ve teslimiyette olun sevgili dişil enerji. Meleklerin de sizlere tavsiyesi bu şekildeydi. Umarım uyumlanmışsınızdır. Umarım ben de doğru aktarabilmişimdir. Bu açılım da bu şekildeydi. Yeni bir açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.